Neyse, dolabı açacak mısın?
Açacağım bir dakika, chatte mesaj kaçırdım ya, onlara bakıyorum. Aa, benim abi fotoğrafları bir ara bulup gösteririm size. Sünnet düğününde bunu anlatmıştım galiba yayında. Abi sünnet olduk. Tamamen bağımsız, hani düğünde kesmedik Neandertal gibi. Doktor gözetiminde sünnet oldum, olmaz olaydım, nefret ediyorum. I need my foreskin back. Ama sonra evde bir kutlama yapalım dedik. Bana sünnet elbisesini giydirdiler. Sonra gerizekalı büyük kuzenlerimden biri bir espri yaptı. Hani elini uzat kına yakalım. Hani elinde leke oluyor ya, çok salakça bir şey. Şey oluyor direkt hani. Salakça bir olay işte. Kına hiçbir manası yok. Dedi ki elini ateşlere vereceğiz, yanacaksın dedi biri. Ben de hayır istemiyorum dedim.
Hı.
Mallar da ısrar ediyorlar. Ne olur şey yapabilir miyiz diye. Ne olur şey yapalım. Ne olur elini uzat. Ne olur elini uzat yakalım. Hadi yakalım. Onu da inat etmeselerdi hani. Ben rahatsız oldum. Hayır yanmayacak falan diyorlar bana. Hayır yanacak, yalan söylüyorsunuz dedim. Sonra ağlamaya başladım bana baskı uyguladıkları için. Sonra da şey çok sinir bozucu hani. Ağlamaya başlıyorum ya. Ben küçükken bile anaokulu yaşından beri insanların kafasının deli gibi çalıştığını, sadece mal oldukları, kelime dağarcıkları küçük oldukları için kendilerini güzel ifade edemeyeceklerini savunuyorum. Çünkü en azından ben öyleydim. Orada ağlarken insanların beni sakinleştirmesine ve hani özür dilemesini, sarılmasını falan bekliyordum. Amına koyayım. Müziği verdiler, etrafımda daire çizerek dans etmeye başladılar. Oturuyordum salonun ortasında ben. Oynuyorlar amına koyayım. Kafamı kaldırıyorum diye ağlıyorum. Kaldırıyorum kafamı. Böyle sırıta sırıta parmak şıklatıyorlar. Ben ağlamıyormuşum gibi. Çok sinirim bozuldu orada. Anneme dedim hatta defalarca dedim. Anne sileceksin o fotoğrafları. Benim ağlarken fotoğraf çekmişler sadece o gün. Anne sil onları dedim. Tamam dedi, tabii ki silmedi yani, iyi ki silmedi ama öyle abi ya, <laughs> çok, çok salakça. Salakça olay. Abi iki tane chat varmış. Niye söylemiyorsunuz? Hı.
Birazcık child trauma gibi geldi bu ama.
Abi travma değil, hayır. Travma demeyi hoş bulmuyorum. Yani travma olsa sünnet etkinliklerinden korkardım. Sadece gıcığım oradaki insanlara. Geç artık şunu. Gay onu sonra. O başka yayının konusu, fanboy hesabımı bulma şeyini anlatmıyorum. Büyük partilere gitmekten nefret ederim, evet. Kalabalık yerleri sevmiyorum. Doğum gününün en iyi kısmı hediye almak mı? Evet. Ama en son hediye aldığımda sünnet olmuştum. Aa, sünnet. Sünnet travmam da var. Bunu yayında anlatmış mıydım? Anlatmış mıydım? Yazsanıza, hatırlıyor musunuz benim sünnet travmamı? Sence bir cehennem varsa gidiyor musun? Hayır. İyi bir insan olmaya çalışıyorum elimden geldiğince. İnsanlara zorbalık yapıyorum bazen online olarak ama hak edenleri yapıyorum. Böyle homofobiklere, piçlere, ırkçılara yapıyorum. Anlatma. Ya hayır hayır. Abi ben Innova anlatacağım amına koyayım. Hepiniz uncomfortable olacaksınız. Beni sünnet etmek istemiyormuş aslında ailem ama bir gün küçük penisim iltihaplandı abi. Böyle kızardı. Kocaman şişti böyle. Küçüğüm. Anne. <laughs> Hayır durun dinleyin.
Okul günü okula gideceğiz. Dedim ki anne acıyor. Annem de beni doktora götürdü. Ben bakmadım ama doktor ben o kadar böyle çok hissettiğim en büyük acılardan biri. Doktor beni yatırdı abi masaya. Elleriyle, o zaman tabii foreskin'im var. Böyle foreskin'imi açıp böyle iltihabı falan dışarı akıtmış oradan. Sonra demiş ki çocuğu sünnet edin. O yüzden sünnet oldum. Amık ya, fuck ya, fucking hell. Sünnet olmayan bir arkadaşım var. 7 yıl Amerika'da yaşamış, onu çok kıskanıyorum. Foreskin'imi istiyorum çünkü. Neyse. Sonra sünnet edin dediler. Sonra beni şey yaptılar. Ben 3. sınıfa gidiyorken oluyor, çok küçükken. Sonra işte ben bayağı anestezi falan oldum. Şey yaptılar. Ağzına ya işte beni yatırdılar, anestezi yaptılar işte. Bir de çocuk da güzeldi ama komikti bak. Çocukla konuşur gibi konuşuyorlardı orada. Çocuk çocuğum. İşte beni yatırdılar. İşte bayağı şey giydirdiler abi. Garip hissediyorum böyle önlük ama böyle çüküm açıkta abi. Çüküm açıkta, böyle kare şeklinde <laughs> çüküm oradan çıkıyor. Tekerlekli bir şeydeydim, sedyedeydim. Beni bir yere götürecekler, bekliyorum işte. Ailem falan geldi. Bekliyorlar işte. Sünnet eden herkesin sünnet etmeyin işte çocukları, çok ayıp ya. Çok üzücü. Jaho mesela çocuğunu sünnet edecekmiş. Sünnetli bir penis daha mutlu bir penis, daha sağlıklı bir penis diyor. Dopçuk yoksa senin, Dopçuk senin foreskin'in vardı mı lan? Şerefsiz senin. Şerefsiz Amerikalı. Abi işte şey oldu sonra. Sonra baktı ki kadın kocaman dedi. Hayır. <laughs> Hayır, öyle bir şey olmadı. Neyse çocukla konuşur gibi kafama şey koydular. Nasıl kokuyor dediler bana. Balon gibi kokuyor dedim, böyle plastik dedim. Kokusu güzel mi dedi bana. O sırada bana bayıltıcı gaz veriyorlar işte. Ben de diyorum ki beğenmedim diyorum. Bazı çocuklar seviyor biliyor musun dedi. Sonra ben gitmişim orada. Bayıldım. Sonra uyandım. O kadar. <laughs> Bitti. Yani böyle sünnetçi, böyle gözü görmeyen sünnetçi makaslı dayı, böyle yamuk kesme tarzı bir hikayem falan yok. Ama sünnet düğünümde şey oldu. O fotoğrafları bulursam sonra şey yaparım, <laughs> göstereceğim size. Bunu anlattım ben yakın zamanda ya. Yayında anlatmış gibi hissediyorum ama neyse, anlattıysam da bir daha anlatayım. Sünnet düğünüm yapıldı. Sünnet düğünüm de evde yapıldı direkt. Hani kutlama, eş dost çağrıldı. Bana şehzade outfit giydirildi. İşte oynuyoruz. İşte yemekler falan yapıldı. Şey dediler, kuzen ablam mı? İşte elini uzat kına yakacağız falan dediler. İşte eğlence, millet oynuyor, halay çekiyor falan. Elini uzat kına yakacağız dediler. Sonra gerizekalı kuzen ablam mı galiba, kim dediyse gerizekalı. Dedi ki ben Kına yakmak nedir dedim. Bilmiyorum çünkü küçük bebeğim. Böyle elini ateşlere vereceğiz. Elin yanacak, alev çıkacak dedi. Ben istemiyorum dedim. Ama beni zorladılar orada ya. Ben istemiyorum, istemiyorum, istemiyorum dedim. En sonunda ağlamaya başladım. Böyle 7 defa falan. Hadi uzat elini, hadi ne olur uzat, ne olur uzat dediler. Beni zorladılar orada. Sonra ben ağlamaya başladım diye. Bir de ben ilgi istiyorum. Küçükken kafam çalışıyor, düşünüyordum bunu. Etrafımda dans ediyorlar abi. Müziği verdiler, oynuyorlar. Ben ağlıyorum orada. Ağlıyorum, kaldırıyorum kafamı. Hala dans ediyorlar. Böyle sırıtıyorlar, ben ağlamaya devam ediyorum. Hiçbir şey olmamış gibi dans ediyorlar. Böyle eğlenceyi yapmayıp oğlum iyi misin falan. Benim için oradasınız lan. Hatırlıyorum böyle yumruk atasım gelmişti. Ama bir yandan da üzgündüm. Amına koyayım niye benimle ilgili diye. Amına koyayım ben ağlıyorum, etrafımda dans, daire çizerek dans ediyorlar böyle akbabalar gibi. Çok korkutucu, çok şeydi. Travma denebilir. Sıkıcılıkta bir dünya harikası. Plague Doctor sıkıldıysan çık lan yayından. İşte o çok gericiydi. Anneme demiştim sonra. Fotoğraf çekilmişlerdi bir de. Ben ağlıyorum. Hepsinde ağladım ben yani. Sonra dedim anne sünnet düğünü fotoğraflarını sil dedim. Sil onları anne dedim. Neyse ki silmedi. Yani küçüğüm bir de onu düşünüyorum. Anne çektiğin o fotoğrafları sileceksin. Sil onları istemiyorum. Falan demiştim. Neyse evet. Bu da bir sünnet anımdır. Fantezi kurgu oyunlarını severim. Evet. Sıkça mastürbasyon yapar. <laughs> Olgu beni sünnet etmek için annem McDonald's'tan Happy Meal hariç hiçbir menü almıyordu. Nasıl ya? Ailen sana sordu mu fikrini? Bana sormadılar. Sünnet olmak ister misin demediler bana. Neyse sıkça mastürbasyon yapar mısın? Evet. Chat siz <laughs> ne düşünüyorsunuz? Siz yapar mısınız? Ha, evet. Günde 2-3 defa ki bu bir tık fazla. 3 günde bir falan yap, yap yoksa büyüyünce mal oluyorsun diyorlar. Abi anket oluşturmayı bilmiyorumdur. Abi ailen yobaz değil de niye sana soruyorlar? Benim üzerimde bir sürü şey yaptılar. Ne? Of Tupçuk sen de bizdenmişsin diye bir Amerikalarda yaşıyorsun diye seni yanlış tanımışız. Gel sana bir dakika. Çok korkutucu şeyler hocaya götürmek nedir ya? Gel. Sana şey yapıyorum. Sanal sanal sarılıyorum sana şu an. Artık yani sana abidik gubidik şeyler yapmasınlar artık. Belli bir olgunluğa geldin artık. Tepki gösterirsin artık. Şey yapma yani. Efsanevi yaratıklara inanıyor musun? Koca ayak, of ayak, hayır inanmıyorum.